Şekil 1'deki dijital termometre 36,5 santigrat derece, şekil 2'deki dijital voltmetre 45 voltu, şekil 3'teki dijital ampermetre 2 amperi değerlerini gösteriyor. Buna göre 1, 2, 3 nolu durumlardan hangilerinde temel bir büyüklük uluslararası birim sistemindeki birimi ölçülmüştür? Arkadaşlar birincisinde sıcaklık ölçüyoruz. Sıcaklık temel bir büyüklük. Yani kısa muz ile ifade edilen büyüklükler temel büyüklüklerde. K kütle, I ışık şiddeti, S sıcaklık, A akım şiddeti, M mol sayısı, U uzunluk, Z zaman. Burada sıcaklığı ölçüyoruz. Tamam, temel bir büyüklük. Lakin SI birim sistemindeki birimi mi verilmiş? Hayır. Celsius cinsinden bir birim verilmiş ama sıcaklığın birimi Kelvin'dir. Onun için burada belki temel büyüklük ama uluslararası birim sistemindeki birimi verilmemiş. İkincisine bakalım. İkincisinde gerilimi ölçüyoruz. Bu bir kere arkadaşlar temel bir büyüklük değil, türetilmiş bir büyüklük. Gerilim yani V dediğimiz volt diye ifade ettiğimiz akımla direncin çarpımına eşit. Yani arkadaşlar o zaman bu temel bir büyüklük olmadığından dolayı ölçtüğü birime bile bakmamıza gerek yok. Çünkü temel bir büyüklük olup uluslararası birim sistemindeki birimi ile ölçülecek. Tamam, belki volt uluslararasındaki birim sistemindeki birimidir ama temel bir büyüklük değildir. Üçüncüsü akım ölçmüş arkadaşlar. Akım burada temel bir büyüklük arasında yer alıyor ve amper cinsinden bir ölçüm yapılmış. SI birim sisteminde akımın birimi de amperdir. Demek ki hem temel büyüklük olup hem de uluslararası birim sistemi SI birim sistemindeki birimi ölçüm değeriyle amper şeklinde verildiği için doğrudur. Cevabımız bundan dolayı C seçeneği olmalı. Yeşil dalga sinyalizasyon sisteminde temel amaç seçilen ana arterlerde belirli bir hızla seyahat eden araçların ard arda kurulu sinyalize kavşaklarda kırmızı ışığa yakalanmadan geçebilmesini sağlamaktır. Bu sayede yeşil dalga hız değerinde yol alan bir araç bir sonraki sinyalize kavşağa varmadan önce trafik ışıkları araç için yeşil yanar ve böylece araç durmadan kavşaktan geçer. Doğrusal olmayan şöyle bir yol düşünün. Bir yolda yeşil dalga sürat değerinin 60 km/saat olduğunu gösteren aşağıdaki tabelanın yanından geçerken şoför otomobilin sürat sabitleyicisini 60 km/saat değerini ayarlıyor ve bu sabit sürat büyüklüğü ile otomobil 5 dakika yol alıyor. 5 dakika yol alıyormuş arkadaşlar. Buna göre otomobilin sürat sabitleyicisi ile ilerlediği süre içerisinde yargılarından hangileri doğrudur? 1. Otomobilin hızı sabittir. Otomobilin hızı arkadaşlar vektörel bir büyüklük, yani yönü var. Doğrusal olmayan bir yörüngede hareket ederken ne oluyor? Değeri sabit olsa bile buradaki sabit sürat 60 km bölü saati gösterse de yön olarak değiştiği için burada bu yönde, Burada bu yönde, atıyorum burada bu yönde, burada bu yönde. Yani yönü değiştiğinden dolayı hızı sabittir diyemeyiz. Bir yanlış. 2. Otomobil 5 kilometre yol almıştır. Tamam, burada otomobilin 5 dakika yol aldığı söylenmiş arkadaşlar. 5 dakika yol alıyor denmiş. O halde 5 dakikayı saate çevirirsek, çünkü kilometre bölü saat cinsinden verilmiş hızımız x eşittir v çarpı t ifadesinde yerine yazıyorum. Alınan yol eşittir hızımız, süratimiz 60. 60 çarpı burada 5 dakikada, 5 dakikada arkadaşlar saatin 12'de 1'i, yani saat cinsinden 1 bölü 12 saat geçmiş. Yani buradan 5 kilometre yol aldığını söyleriz. Evet, otomobil 5 kilometre yol almış, doğru. 3. Otomobilin ivmesi sıfırdır. Arkadaşlar ivme birim zamandaki hız değişimi, vektörel bir büyüklük. Yani delta V bölü delta T ile bulunuyor. Süre geçiyor mu? Evet. Peki hızda bir değişim var mı? Var. Nerede var? Çünkü yön değiştiriyor bakın. Hız yön değiştirecek şekilde vektörel bir büyüklük olduğu için doğrusal olmayan bir yolda hızın yönü değiştiğinden dolayı vektörel anlamda arkadaşlar hız değişmiş olur. Onun için bir ivme değerine sahiptir. O zaman otomobil ivmesi sıfır diyemem. Diyemem. Sürati belki sabit olduğu için sürat kavramında ancak bunu söylersin sabit olduğunu, ama vektörel anlamda yönü değişince bunun hızın ve ivmenin burada sıfır olduğunu söyleyemeyiz. Cevap bundan dolayı B seçeneği doğrudur. Çekirdekten gelen ısı magmanın mantonun tabanında ısınmasına neden olur. Magma kademeli olarak kabuğa doğru yükselir. Yükseldikçe çekirdekteki ısı kaynağından uzaklaşır ve soğumaya başlar. Kabuğa ulaştığında üzerindeki sert kayayı kolayca geçemediği için yanlara doğru zorlanır. Soğumaya devam eder. Soğudukça çekirdeğe doğru geri batmaya başlar. Katı dış çekirdeğe ulaştığında katı demir nikel tabakasından geçemediği için yine yana doğru zorlanır ve aynı zamanda tekrar ısıtılarak yüzeye çıkar. Bu ısıtma, yükselme, soğuma ve batma süreci magma akımlarını oluşturur. 1-2-3 nolu durumların gerçekleşmesini sağlayan temel ısı aktarım yolu ile magmanın hareketiyle sağlanan ısı aktarım yolu aynıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar konveksiyon yoluyla ısının yayılmasını düşündüğümüzde ısıyı alan sıvı veya gaz molekülleri ne yapıyor arkadaşlar? Yoğunluğu, hacmi artıyor, yoğunluğu azalıyor. Buradan ısıttığımızda moleküllerin hacmi artıp yoğunluğu azalır. Yoğunluğu azalan molekül yukarı doğru çıkarken, çünkü yoğunluğu az olduğu için üste doğru çıkmaya başlayacak. Yolu üzerindeki diğer molekülleri çarparak onlara enerjisini dağıtıyor. Bu arada kek tekrar kendisi soğuduğundan tekrar dibe çekiyor. Yukarı aşağı yukarı aşağı sürekli bu olay tekrarlanarak ısı yayılmış oluyor. Burada konveksiyon şeklinde bir yayılma söz konusu arkadaşlar. Bakalım.
Buna göre karanın denizden daha sıcak olduğu gündüz saatlerinde uçurtma karaya doğru eğilirken karanın soğuk denizin sıcak olduğu gece saatlerinde uçurtmanın denize doğru eğilmesi. Arkadaşlar sıcak olan taraftan soğuk olan tarafa doğru böyle ne var? Bir konveksiyonel bir yayılma var. O halde burada gerçekleşmiş mi? Evet. Isıtılan kabın dibindeki potasyum permanganatın suda çözünen kısmının yükselmesi. Haliyle arkadaşlar ısıtıldığında ısı enerjisini alıyor, hacmi artıyor, yoğunluğu azalıyor. Yoğunluğu azalınca arkadaşlar haliyle yukarı doğru çıkıyor ve ısı bu şekilde konveksiyonel bir aktarım yöntemiyle ısı yayılmış oluyor. Bir ucundan ısıtılan metal çubuğun monte edilmiş termometrelerden bir süre sonra K'nın gösterdiği değerin L'den, L'nin gösterdiği değerin de M'den büyük olması. Burada arkadaşlar haliyle ısının iletim yolu, yani moleküller olduğu yerde titriyor, hareket etmiyor. Titreşim vasıtasıyla arkadaşlar yandakileri titretiyor. O da yandakileri derken molekül yer değiştirmeden, yani taşıma işlemi gerçekleştirmeden, yani konveksiyon yöntemini kullanmadan yayılmış oluyor. O zaman burada konveksiyonel bir yapı olmadığı için üçüncüsü olmaz. Cevap 1 ve 2, yani C seçeneği doğrudur deriz. Düşey kesitleri şekildeki gibi olan kaplarda bulunan türdeş sıvıların içerisine bırakılan silindir şeklindeki KM cisimleri ile üst kısmı silindir, alt kısmı kesik koni şeklindeki L cismi şekildeki gibi dengelidir. Buna göre KLM cisimlerinin alt yüzeyleri olan SK, SL, SM yüzeylerinden hangilerini etki eden sıvı basınç kuvveti cisme etki eden kaldırma kuvvetine eşittir? Arkadaşlar sıvı tarafından cisme uygulanan kaldırma kuvveti aslında sıvı basınç kuvveti farkından kaynaklanan kuvvet. Bakın cismin tamamı sıvı içerisinde olsun. Yan yüzeylerdeki basınç kuvvetleri birbirlerini dengeliyor. Üstten yapılan basınç kuvveti sıvı basınç kuvveti ile alttan yapılan sıvı basınç kuvveti arasında bir fark oluşuyor. Altta daha derin olduğu için F2 F1'den büyük olduğundan dolayı F2 eksi F1 sıvı basınç kuvvetleri farkına biz kaldırma kuvveti demişiz. Aslında kaldırma kuvveti ekstra bir kuvvet değil. Sıvı basınç kuvveti farkından kaynaklanan kuvvete eşdeğer olan bir kuvvet. O zaman bakın birincisine baktığımızda hangisinde diyor bu yüzeyleri etki eden sıvı basınç kuvveti direkt cisme etkiyen kaldırma kuvvetine eşit olacak. Bakın SK yüzeyine etki eden basınç kuvveti ile şuradaki üst taraftaki buraya etki eden basınç kuvvetinin farkıdır buradaki kaldırma kuvveti. O zaman direkt buraya etkiyen basınç kuvvetine eşit değil. Bu bir kere gitti. Yine buraya etkiyen bir basınç kuvvetimiz var ama yanlarda da var arkadaşlar. Bunu aşağıdan yukarı doğru bir basınç kuvveti FL diyelim mesela böyle, ama yanlardan itenler de olduğu için bu ikisinin bileşkesi, daha doğrusu üçünün bileşkesi burada bu cisme etkiyen kaldırma kuvvetine eşit. Yani demek ki sadece en tabanı etkiyen kaldırma, en alttaki tabanı etkiyen kaldırma SL yüzeyine uygulanan sıvı basınç kuvvetine eşit değil.
Yanındakiler de buna yardımcı olduğu için bu SL'den daha fazla miktarda bir değere sahip olmuş oluyor. Bu da olmaz. 3'e baktığımızda yanlardakiler zaten birbirlerini götürüyor. Diğerlerini de götürmüştü. O zaman tamamen buraya uygulanan sıvı basınç kuvveti, bakın üst tarafta böyle sıvı basınç kuvveti yok. Onun için alttan yukarı doğru uygulanan bu kaldırma kuvveti SM yüzeyine uygulanan sıvı basınç kuvvetine eşit olmuş oluyor. Demek ki buradaki sıvının kaldırma kuvveti tabandaki M yüzeyine uygulanan sıvı basınç kuvvetine eşittir. O zaman sadece yani yalnız SM'de bu geçerli oldu. Cevabımız bundan dolayı C seçeneği olmalı. Termal kameralar görüntüyü cisimlerin yaydıkları kızılötesi ışınım sayesinde oluşturmaktadır. Bu nedenle termal kameralarda kullanılan objektifler çok küçük ısı farklarını yakalayabilen ve bu ısı farkı ile görüntü oluşturabilen teknolojiye sahiptir. Bir termal kamera görüntüsündeki KLMNP noktaları şekil 1, termal kameradaki renklere karşılık gelen sıcaklık değerleri şekil 2'de verilmiştir. Buna göre KLMNP noktalarından hangisinin sıcaklığı 86 Fahrenheit olabilir? Burada Celsius cinsinden bir değer, burada Fahrenheit cinsinden bir değer verilmiş. O zaman bunların birbirlerine dönüşümünü sağlamamız lazım. C bölü 100 eşittir Fahrenheit eksi 32 bölü 180 dediğimizde Fahrenheit gördüğümüz yere 86 yazıyoruz. 86 eksi 32 bölü 180 dersek buradan arkadaşlar 54 çıkıyor. 54 bölü 180. 9'a bölersem arkadaşlar 9'a böldüğümüzde 6 bölü 9'a bölersek 20. 6 bölü 20 de arkadaşlar karşımıza değer olarak ne çıkartır? 3 bölü 10'u çıkartır. 3 bölü 10. C bölü 100 3 bölü 10 ise karşımıza C eşittir 30 derece Celsius çıkar. Yani Celsius termometresinde 30 dereceye tekabül ediyormuş. 30 dereceye baktığımızda arkadaşlar şurada sarı bölgeye denk geliyor. Sarı bölgeye denk geldiği için de bakın K sarı, L kırmızıya yakın, M yeşile yakın, işte N de kırmızı olduğu için burada denk gelen nokta K noktası, yani A seçeneği doğru cevap olmalı diyeceğiz. X ve Y noktalarından düzlem aynaya bakan gözlemciler sabit V hızı ile şekildeki yörüngede ilerleyen K cisminin A aynasındaki görüntüsünü sırasıyla Tx, Ty süre görüyor. Buna göre Tx bölü Ty oranı kaçtır? Bölmelerin eşit aralıklı olduğu belirtilmiş. Arkadaşlar X noktasından aynaya baktığımızda gördüğümüz alana görüş alanı diyoruz. Bakalım görüş alanımızda bu yol üzerinde ne kadarlık bölgeyi görmüş olacağız. Aynanın uç noktalarına ışınlar gönderiyorum. Tam sınırları belirleyeceğim şekilde. Buradan gönderdiğimde 2'ye 1 doğrultu olduğu için 2'ye 1, 2'ye 1 devam ettiğimizde bakın tam şu köşeden geçti. O bir ışığımız bu. Diğerinde diğer uç noktaya gönderelim. 1'e 1, 1'e 1, 1'e 1, 1'e 1 göndermiş oldum. Yine 1'e 1, 1'e 1, 1'e 1 şöyle yansımış oldu. Hop buradan bakın görüş alanım şurası. Bu görüş alanımdaki aralıktaki noktalar aralığında görebileceğim. O zaman görüş alanıma baktığımızda burada giriyor. 1, 2, 3. 3 bölmede gördüm arkadaşlar. O zaman TX'e 3 diyorum. TX3. Sonra bunu silelim. TX3 diye yazalım. 3 bölme aralığında gördük. X'in görme süresi 3T diyelim. Şimdi aynı şeyi Y için yapıyorum. Yine aynamızın uç noktalarına ışınlar gönderiyorum. 1'e 1, 1'e 1, 1'e 1, 1'e 1. Pardon, 2'ye 1 şeklindeymiş burası. 2'ye 1, 2'ye 1. Yine buraya 2'ye 1 şeklinde gönderdiğimde 2'ye 1 yansıtıyorum. 2'ye 1, 2'ye 1 yoluma devam ettiğimde burası arkadaşlar yansıyan ışınlar arasında kalan alan olduğu için görüş alanımız oluyor. Bu görüş alanında hangi noktalar aralığında kaç T süresini göreceğimize bakalım. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6T süresince görmüş olduk. O zaman T'ye de 6 olduğu için bunları oranladığımızda 1 bölü 2 oranına ulaşmış. Yani cevabımız B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Bir fizik öğretmeni laboratuvarda şekildeki dalga leğeninde periyodik dalgalar üreterek öğrencilerine dalgalar konusunu anlatmaktadır. Öğretmenin deney düzeneğinde meydana getirdiği bir değişiklik sonunda öğrenciler dalga leğeninin altındaki ekranda dalgaların oluşturduğu gölgelerin sıkılaştığını, sıkılaşmak yani dalga boylarının azalması anlamına geliyor. Lambda'da bir azalma gerçekleşiyor. Dalga leğeninde oluşturulan değişikliği göremeyen Kıvanç, Kerem ve Kaan'a ekranda oluşan gölgelerin sıkılaşmasını sağlayan değişikliğin ne olabileceğini soran öğretmenin aldığı cevaplar aşağıda verilmiştir. Buna göre Kıvanç, Kerem ve Kaan'ın hangileri düzenekte meydana gelen değişikliği doğru tahmin etmiş olabilir? 1. Dalga kaynağının frekansını artırmış olabilirsiniz. Şimdi V eşittir lambda çarpı F ifadesine göre burada bakın leğendeki derinliğe dokunmadan frekansı artırırsak dalga boyu azalabilir. Böyle bir değişim gerçekleştiği için bu olabilir. Kıvanç'ın söylediği olabilir. Kerem, dalga leğeni ile dalga leğenine su ilave edilmiş olabilirsiniz. Leğenine dalga leğeninin su ilave edilmiş olabilirsiniz. Leğenine su ilave edilmiş olabilirsiniz. O zaman arkadaşlar V eşittir lambda çarpı F'i tekrar yazayım. Bu sefer frekansa dokunmadan su ilave ediyor. Su ilave edersek dalga boyu arkadaşlar ne yapar? Hız arttığı için artar. Çünkü derin yerde hızlı. O zaman bunun tam tersi olacak. Dalga boyunu azaltmaya çalışıyoruz. K ne demiş? Dalgaların genliğini artırmış olabilirsiniz. Genlik arkadaşlar bir dalgada enerjiye bağlı olan bir büyüklük. Yani şuraya genlik dediğimizde eğer biz bu ortamı daha büyük, daha fazla çekersek F çarpı X dediğimizde iş yaparız. İşimiz çok olursa enerjimiz çok olur. Yani genlik enerjiye bağlı bir büyüklük. Yani dalga boyunu, hızını ve frekansını etkileyen bir faktör değil. Bir faktör değil. Onun için de genliğin artması veya azalmış olması bunu etkileyen bir faktör değildir arkadaşlar. Onun için yalnız Kıvanç'ın söylediği burada doğru olabilir. Cevap A seçeneği doğrudur diyeceğiz.